Burada zaten. Ama burası çok kötü. Bu beni sürükler ha. Ohohoho.
Bak geçen yağdığında burası değil de.
Evet. Oha. Şöyle göstereyim. Dizime kadar geliyor.
İnşaattan dolayı oldu bu.
Of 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 of. Aha. Ama biz bunu geçen yağmurda da yaşadık. Bunun önlemi neden alınmadı?
Tamam yaşadık. Bak su oradan biriken su inşaat yüzünden buraya girdi.
İşte.
Anladın mı? İnşaatın olması.
Ya. Allah.
Tamam.
Ah Allah Allah. Anam anam. Dur dur, bırak beni, bırak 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 bırak. Of. Dur dur. Yapalım. Hadi.